Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde senin için özel bir konumuz var. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin onuncu sözü içinden dokuzuncu hakikate bakacağız.
Evet, yani ölümden sonra diriliş ve ahiret hayatının gerçekliği meselesi.
Aynen öyle. Amacımız da metindeki düşünce akışını, hani cümle cümle giderek kavramlar arasındaki o geriye dönük bağlantıları adım adım kurmak.
Temel soru aslında şu, kainatta sürekli gördüğümüz bu yaratılışlar, bu diriltmeler, büyük dirilişi yani haşri nasıl kaçınılmaz kılıyor?
Tamamdır.
Bediüzzaman Hazretleri burada Allah'ın Hay, Kayyum, Muhyi, Mümit gibi isimlerinin evrendeki yansımalarına odaklanıyor değil mi? Özellikle de bahar mevsimi, yani o yeryüzünün yeniden canlanması.
Evet, o çok merkezi bir örnek.
Kesinlikle. İşte bunu merkezi bir delil olarak kullanarak ahiretteki dirilişin sadece mümkün değil, aynı zamanda mantıksal bir zorunluluk olduğunu savunuyor. Şimdi bu delilleri dediğin gibi adım adım birbirine bağlayarak açalım.
Harika. O zaman ilk kilit cümleyle başlayalım. Üstad Hazretleri şöyle soruyor değil mi? Hiç mümkün müdür ki ölmüş, kurumuş koca arzı ihya eden, üç yüz binden ziyade anvai mahlukatı haşr ve neşredip kudretini gösteren bir Kadir-i Rahim, bir Alim-i Hakim kıyameti getirmesin, haşrı yapmasın ve yapamasın.
Evet.
Şimdi buradaki temel kavramlar neler ve nereye işaret ediyor?
Şöyle, buradaki kilit kavramlar aslında ihya etmek, yani diriltmek, bir de haşr ve neşretmek, yani toplayıp yeniden yaymak. Ve tabii bunları yapan zatın sıfatları, Kadir-i Rahim ve Alim-i Hakim.
Sonsuz güç, merhamet, bilgi ve hikmet sahibi.
Aynen. Vurgu şu, bak, gözümüzün önünde koskoca yeryüzünü, her bahar yeniden canlandıran, içinde yüz binlerce farklı türü sürekli, tekrar tekrar yaratan bir güç, yani kudret var ve bir bilgi, yani ilim var.
Hı hı.
İşte bu kadar açık, bu kadar muazzam şekilde kudretini ve ilmini gösteren bir yaratıcının en değerli eseri olan insanı öldükten sonra tekrar diriltmeyeceğini, yani haşre yapamayacağını düşünmek, işte Bediüzzaman Hazretlerine göre bu akıl dışı.
Yani ilk adım gözlemlediğimiz bu devasa yaratılışla yaratıcının sıfatları arasında doğrudan bir bağ kuruyor.
Kesinlikle.
Bunu yapan onu da yapar mantığı.
Anladım. Peki bu fikir sonraki cümlede nasıl ilerliyor? Şöyle diyor, evet şu alemin mutasarrıf-ı zişanı her asırda, her senede, her günde Haşr-ı Ekber'in pek çok emsalini ve numunelerini icat ediyor. Ez cümle, Haşr-ı Bahari'de görüyoruz ki,
Bu cümlenin kilit noktası ne ve bir öncekiyle nasıl bağlanıyor?
şimdi buradaki anahtar kavramlar mutasarrıf-ı zişan, yani kainatın şanlı yöneticisi, Sonra Haşr-ı Ekber, yani büyük diriliş ve onun emsal ve numuneleri, yani küçük örnekleri.
En bariz örneği de bahar dirilişi, Haşr-ı Bahari.
Aynen öyle. İşte bu cümle, bir önceki cümlede daha soyut ifade edilen o kadir ve alim sıfatlarının sürekli ve somut tecellilerini gösteriyor. Yani o müthiş güç ve bilgi sahibi yaratıcı, bu diriltme işini sadece bir kere yapıp bırakmıyor. Hayır, her an, her yıl, özellikle de her baharda o büyük dirilişin küçük ölçekli provalarını, numunelerini bize gösteriyor.
Yani bağlantı şu. İlk cümledeki yapabilir mi sorusuna ikinci cümle zaten sürekli yapıyor, en açık örneği de bahar diye cevap veriyor.
Tam olarak bu. Bahar dirilişi, ilk cümledeki o soyut kudret ve ilmin gözle görülen, her sene tekrarlanan ispatı haline geliyor. İki cümle birbirini tamamlıyor ve güçlendiriyor.
İlginç, mucizeler gösteren bir katip düşünelim, dağılmış harflerden binlerce kitabı bir saatte hatasız yazıyor. Bunu gördükten sonra onun kendi yazdığı bir kitabı hafızasından bir dakikada yazamayacağına inanmak mantıklı mı? Bu temsiller önceki adımlara nasıl ekleniyor, nasıl bağlanıyor?
İşte bu üç temsil, yani katip, sultan ve komutan, önceki iki adımda kurulan mantığı, yani Allah'ın kudreti, ilmi, sürekli yaratma fiili ve özellikle bahar örneğini alıyor, akla daha da yakınlaştırmak için kullanılıyor. Bunlar bir nevi analoji.
Hı hı.
Her temsil, yaratıcının farklı bir yönünü vurguluyor aslında. Katip temsili, onun nakkaş-ı ezeli, yani ebedi sanatçı olarak her şeyi en ince detayıyla bildiğini, kaydettiğini ve yazdığını gösteriyor.
Evet.
Sultan temsili, onun Zat-ı Kadir, yani güçlü zat olarak en büyük engelleri, mesela koca arz küresini, kolayca ortadan kaldırabileceğini, yani ölümü yok edip hayatı getirebileceğini anlatıyor. Komutan temsili ise Zat-ı Zülcelal, yani celal sahibi zat olarak dağılmış orduları, yani bedenimizi oluşturan atomları, zerreleri tek bir emirle kün feyekûnu ol deyince olduran gücüyle anında toplayabileceğini gösteriyor.
Anladım. Hepsinin ortak bir mantığı var o zaman.
Kesinlikle. Hepsinin ortak mantığı şu. Gözümüzle gördüğümüz bu daha büyük, daha karmaşık, daha sürekli işleri yapanın, bunlara kıyasla daha basit sayılabilecek olan insanı diriltemeyeceğini düşünmek aşırı derecede mantıksızdır.
Hepsi dönüp dolaşıp ilk argümana ve bahar örneğine geri bağlanıyor yani.
Aynen öyle. Temsiller, önceki o soyut ve somut delilleri gündelik hayattan alınan örneklerle pekiştiriyor, akla daha yatkın hale getiriyor. Önceki iki adımla sıkı sıkıya bağlılar.
Tamam. Şimdi sıradaki adımda bir ayet devreye giriyor.
Fanzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevta ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bu ayetin rolü ne burada? Önceki tüm adımlarla nasıl birleşiyor?
Bu ayet Rum suresinin ellinci ayeti. Anlamı, öyleyse Allah'ın rahmetinin eserlerine bak, yeryüzünü ölümünden sonra nasıl diriltiyor? Şüphesiz O, ölüleri de işte böyle diriltecektir ve O, her şeye kadirdir. İşte bu ayetin rolü çok kritik.
Nedir o?
Şu ana kadar takip ettiğimiz bütün o mantıksal zincire, yani ilk cümledeki kudret ve ilim sorgulamasını, ikinci cümledeki sürekli yaratılış ve bahar örneğini, üçüncü adımdaki o temsilleri, hepsini alıp ilahi bir mühürle onaylamak.
Doğrudan Kur'an'dan bir delil getiriyor yani.
Hem de nasıl? Doğrudan yeryüzünün diriltilmesi ihya ile ölülerin diriltilmesi haşir arasında net bir paralellik kuruyor. Ve bunu Allah'ın rahmet ve kudret sıfatlarına bağlıyor.
Evet, ayette geçiyor rahmetinin eserleri ve her şeye kadirdir diye.
Aynen. Böylece Bediüzzaman Hazretlerinin adım adım kurduğu tüm o mantıksal yapı çok sağlam bir Kur'ani temele oturuyor. Haşrin sadece aklen değil, aynı zamanda ilahi bir vaat ve rahmetin bir gereği olduğunu teyit ediyor. Yani tüm önceki adımlar bu ayette özetlenip doğrulanmış oluyor adeta.
Çok güçlü bir bağlantı gerçekten. Ve geldik sonuca. Üstad Hazretleri konuyu nasıl bağlıyor? Elhasıl, haşre mani hiçbir şey yoktur. Muktezi ise her şeydir, diyor. Ve devam ediyor. Dünya bir mezraadır. Mahşer ise bir beyderdir, harmandır. Cennet, cehennem ise birer mahzendir. Bu sonuç önceki tüm adımlardan nasıl çıkıyor?
Bu elhasıl yani özetle sonuç olarak kısmı tüm o delillerin vardığı nihai nokta aslında. İlk cümlenin sorduğu soruya verilen kesin cevap. Haşırı akı engelleyecek akli veya fiili hiçbir sebep yok. Mümkün değil demeyi bırak, engel yok.
Peki onu gerektiren ne?
İşte onu gerektiren muktezi ise her şey. Nedir o her şey? Allah'ın kudreti, ilmi, rahmeti. İlk cümle ve ayet bunu gösterdi. Sürekli tekrarlanan bahar dirilişi, ikinci cümle bunu ispatladı. Peygamberlerin, evliyanın ittifakı Allah'ın vaatleri, ayet buna işaret etti. Ve kainattaki o mükemmel sanat ve düzen, temsiller bunu vurguladı. Yani önceki tüm adımlar bu sonuca hizmet ediyor.
Anladım. Peki ya o benzetmeler? Dünya tarla, mahşer harman yerin.
Evet, o da şunu anlatıyor. Bu dünya geçici bir ekim tarlası, mezra. Burada ne ekersek mahşerde, yani o büyük toplanma gününde onu biçeceğiz, beydar, harman yeri.
Cennet ve cehennem ise o biçilen ürünlerin yani amellerin karşılığının sonsuza dek saklanacağı depolar, ambarlar, mahzen.
Yani bu dünya asıl ve kalıcı yurt değil.
Kesinlikle bu dünya o sonsuz kudret ve rahmet sahibinin şanına tam layık, kalıcı bir mükafat ve ceza yeri olamaz, eksik kalır. Bu yüzden daha mükemmel ve kalıcı bir ahiret aleminin diyarı aher, varlığı mantıken, ahlaken ve ilahi vaat gereği zorunlu hale geliyor. Önceki tüm adımlar işte bu dünya-ahiret ilişkisini ve ahiretin gerekliliğini ispatlamak içindi. Hepsi bu sonuca bağlanıyor.
Gerçekten harika bir özet ve mantık zinciri oldu. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin bakış açısıyla etrafımızdaki o sürekli yenilenmeden, dirilişten yola çıkarak ölümden sonraki hayata uzanan bu köprüyü adım adım kurmuş olduk.
Evet, her düşüncenin bir öncekini nasıl desteklediğini, bir sonrakine nasıl zemin hazırladığını ve en sonunda hepsinin nasıl büyük bir hakikate, yani haşre işaret ettiğini gördük.
Çok aydınlatıcıydı.
Onun anlatımıyla kainat sanki sürekli bize fısıldıyor ahireti. Belki sen de bu incelemeden sonra etrafına, özellikle bir bahar sabahına, açan bir çiçeğe veya yağan bir yağmurun ardından toprağın yeşermesine bakarken farklı bir gözle bakarsın.
Hı hı.
Şöyle bir düşün istersen, acaba senin dikkatini çeken bu gördüğün rahmet eserleri içinde dirilişi ve onun o sonsuz kudretini sana özel olarak hatırlatan başka hangi detaylar, hangi incelikler var? İşte bu soru üzerine biraz düşünmen için seni bu fikirle baş başa bırakalım.